Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, ben bu hesabı yeni açtım. 1332 kupam var. Benim eski kupalı hesabım vardı arkadaşlar, 19.000 kupa. Bir tane bir gıcık birisi arkadaşlar satın aldı, yani satın aldı demeyeyim de çaldı. Ben göstereyim size. Brawl Pass'i de yeni almıştım daha. Bakın, Brawl Pass'i yeni almıştım. Edgar'la çok oynuyordum. 60 oyuncum vardı arkadaşlar. Ben de bu hesaptan kasmaya karar verdim. Ve bu arada size iyi bir haberim var. Melek Star hediyeleri bir gün 21 saat sonra açılacak. Yani 2 gün sonra. Evet arkadaşlar, oyunumuza girelim. Aşamalı değil de tek hesaplaşma oynayalım. Evet. Beyler, ben bu Edgar'ı daha yeni aldım. Edgar'la iyi oynuyorum, evet. 25 rankım. Ya adamlar, yani Brawl Stars'çılar neredeyse hayrayı getirecek bana. Ya 25 kademeyim arkadaşlar. Adamlar bana çok zor kişiler veriyorlar ya. Hadi Ali'yi anlarım. Ali zor bir şey. Gel lan buraya. Alırım kardeşini. Gelsene gelsene. Gel buyur. Arkadaşlar, Edgar'la da böyle kısa kısa alıyoruz. Hayır. Yok yok yok, bir şey, tamam, yok sıkıntı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ulan Colt, ne yaptım lan ben sana? Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi beyler, bu amacımız bayağı kupa kasmak. Çünkü ben bu eski hesabımı özledim arkadaşlar. Yani çalındı, bayağı da kasmıştım. 2021 mi? 2020'den beri kasıyorum beyler. Olsun, kaybettik. Sağlık olsun. Ben de yeni bir kutu açtım şimdi. Ondan kasıyorum beyler. Aha ben... Gel lan buraya. Aga, ben bir şey yapmadım ki. Oğlum, ben bir şey yapmadım ki. Bir cephane öldürüyormuş lan onu. Gel bakayım buraya. Hop. Hoppala, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Sıkıntı yok. Sıkıntım yok. Beyler, alayım şunu da, kaçıyor ya. Neyse, şimdi ben buradan basayım. Hoppala, aldım bunu. Çok iyiyiz ya Nani ile. Hayır ya, yapamadık bunu. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ho, bir kez olmuyor ama şimdi. Olmadı.
Ya biz şu Nita'yı alsak olacak mı? Hoppala, aldık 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 aldık. Tek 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 tek. Tamam. E sen şimdi bitti. Oh, son anda. Çok iyi oynuyoruz beyler. Şimdi beyler bakın bir Edgar'la oynamayı deneyeyim. Adamlar bakalım bana ne verecek. Bismillah. Tamam oğlum. Aga bu Ali ne yapmışlar ya? Oğlum ben 1000 kupayım 1000. Brawl Stars 1000 kupayım, sana sesleniyorum buradan. Aga 1000 kupayım, adam niye iş yapıyor ya? Şu koltuğu bir alalım. Aga ben bittim. Tamam, sıkıntı yok beyler. Alacağız bu maçı. Alacağız bu maçı ama biraz zor alacağız. Hop olmadı ama. Hoppala son anda. Gel lan buraya. Hayır. Hayır. Oğlum ya. Ben bu Ali'den nefret ediyorum aga ya. Eskiden Edgar'lardan nefret ederdik hep beraber. Şimdi hepimiz Ali'den nefret ediyoruz. Neyse buradan 1000 altımızı aldık. Beyler ben şuradan şeye bakacağım da. Nerede şu şey ya, unuttum. Neyse aman boş ver. Ben şu Rico ile biraz kasacağım beyler. Tamamdır. Beyler ben bir tane YouTube'da bir şey görmüştüm. Bir tane aksesuar var Rico'nun. Hiçbir işe yaramıyor diyorsunuz. Beyler o aksesuar bana çıktı. Yani bence bana göre iyi yani. Onda 8,5 veriyorum ben. Bayağı iyi. Bakın mesela canım çok az. Bir dakika şu şeyler gelsin. Şunu ben de alayım. Tamam. Tamamdır, aldık. Ha bakın şimdi. Bakın gördünüz mü, o aksesuarı kullandım. Vurduğumda toplar bana geldiğinde can veriyor beyler. Neyse aksesuarımızı aldık buradan. Tamamdır. Şunu ulti yazsam mı ya? Ben rahatım, kendi ölecek zaten. Değil mi? Aferin. Aferin. Kendi öldü. Tamamdır. Şimdi beyler bizim burada amacımız bir tane oyuncuyu öldürmek. Şu an ben oyuncu arıyorum. Ha. Gel buraya, gel gel. Son bir kişi. Oğlum ben bunu gördüm lan. Alırım ben bunu, alırım. Aa bitti. Bu kadar basit yani.
Evet beyler, şimdi 13 kupamızı aldık. Oğlum Brawl Pass de vardı o eski hesabımda ya. Şu oyunculardan şey almıştım. Destansı'dan bir tane oyuncu vardı ya, göstereyim size. Hangisiydi ya? Heh, bu arkadaşlar. Bununla bayağı iyi oynuyordum ben. Neyse beyler, gelelim şuraya. Arkadaşlar son Colt'la bir oyun daha oynayalım. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz zaten. Hadi bakalım. GFX'e Uğur. Ben de arkadaşlar ben de hep şey görüyorum ya. Bir LN Uğur, bir LN Uğur Ç, bir GFC Uğur. Bu ne ya? BS hesabım hep Uğurlarla kaplandı. Hayır. Gel lan buraya. Kaçmasaydın, vursaydın, vurmasaydın belki düşünürdüm. Olmadı, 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 olmadı. Dur, dur, dur. Aferin. Hayır. Beyler aldım onu. Aldım. Sıkıntı yok, bir dakika. Şuradan hemen gidelim. Of. Of, of, of. Hadi Yusuf alırsın adamsın. Hayır. Oğlum ya. Ya bana ne, saymam, şike var burada ya. Bana ne arkadaşlar, şike var burada. Şike var. Evet, bir rastgele. Açıyoruz arkadaşlar. Süper Ender. Hadi be. Hadi be. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.